Evet arkadaşlar, bugün sizinle inanılmaz diziler sirkin teorilerini paylaşacağım. İlk önce Demircan abimize bir abone, like atın, bile bana bile Filistin halkına yardım etmeye çalışın. Şimdi kaldığımız yerden devam et. Abi bile bir şey soracağım. İnanılmaz diziler sirkin Türkçe dublajı var. Aramak istiyorum. Orinon Records'a görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan videolara giriyorsunuz. Burada bir yerlerdeydi. Abi nerede lan bu? Abi kötü kötü haberim çıkacak. Abi durun, bekleyin. Ya abi galiba kaldırmışlar ya. Abi ben ondan şey yapmıştım. İzlemiştim. Amerika dublajında hiçbir şey anlamadım. Ve şimdi sizinle bu teorilere paylaşacağız. Abi kaldırmışlar ya.
Welcome to the amazing digital circus! My name is Caine.
Abi kaldırmışlar.
I'm your ringmaster, and I'm here to show you the most jaw-dropping
Anca İngilizce konuşuyor. Abi şimdi ilk önce paylaşacağım bir şey var. Bir. Şimdi dediği üzere bir gözlük takmış. İş yerinde galiba. Gözlüğü takırken buraya ışınlandığını söylüyor. Buraya nasıl ışınlandı anlamadım.
Even I know what's out there. We stay right here, where I can keep my hundreds of all-seeing eyes on you.
Sonra dedi buraya geldim dedi. Şimdi ben Kane'in NPC olduğunu düşünüyorum. Buraya ilk gelen bile yaratıcısının olduğunu düşünüyorum.
Get out of here before the moon gets frisky.
Her şey planlanmış kişi olduğunu düşünüyorum.
Wait, what's that?
Gelelim sonra Ragatha. Ragatha çok şey gibiydi.
Whoa, clean up on aisle U.
Yani her şeyi bize paylaştı. Sonra Kaufmo diye birisi vardı. Kaufmo şey yapıyordu galiba. Evet. Glitchleniyordu. Bir kendisi glitchleniyordu.
Door I saw out there? Is that a way to leave?
Ragatha demişti ki yani herkes psikolojisi bozulunca, buradan çıkamayınca, anlayınca böyle psikoloji bozularak şey oluyormuş.
If there was a way to leave, I'm pretty sure we'd have all left by
I assure you, there is no magical exit door.
Haberiniz böyle olmuş. Yani kendisi öyle olmuş. O kendilerine öyle yapıyorlar. Onlar kendilerine başına şey yapıyorlar. Yani şimdi Kaldırmışlar şeyi. Yani kısacası bakın şurada da bir şey fark ettim. Rakata sanki orada şey diyordu. Diyordu ki biz de olmuşuz, şey yapmışız. Pony olabilir. Bu pilot henüz. Pilot bölüm yani. Kaufmo'nun ama bir yani şimdi Pony de olabilir. Hani birinci bölüm pilot olmuyor. Yani birinci bölüm ya da ikinci bölüm Pony psikoloji bozulmuş olarak görebiliriz. Ama bir şey fark ettim orada. Kaufmo galiba eskilerden birisiydi. Ama Caine onu karanlığın içine atıyordu. Bildiğiniz üzere Kaufmo'nun odasına yürürlerken orada çok kişi vardı. Çarpı atılmış kişiler de vardı. Oradan atılan kişilerden galiba o glitchlenen atıyorken Caine onu o göz Kaufmo'nun glitchlenmiş haline benzer kişiler vardı o karanlık yerde. Yani kısacası o ölen kişilerin hepsi şey Caine'in attığı yerde olmalılar. Hepsi onlar olmalı. Çünkü orada gözler vardı canlı manlı. Yani Kaufmo'yu göremeyiz kesinlikle. Birinci bölümlerde artık göremeyeceğiz onu. Atılmış gibi gözüküyor. Jax zaten en komik kişidir. Yani öyle. Sonra ne delim Caine. Bazı yerler vardı. Boşluk diye bir şey vardı. Pony bir yerden gidiyordu. Açtığında o bir tane gözlük vardı bile vardı. Orada psikoloji bozuluyordu. Bir de fark ettiğiniz üzere orada dilerken eli gelişleniyordu birden. Birden bağırdı. Koştu, yine geri gitmeye başladı. Zaten çıkarken boşluğa ışınlanıyor. Sonra Caine tabii fark ediyor. Oradan geri götürüyorlar. Sonra Milader şey yapıyorlar. Bakın.
Man, can't believe Kaufmo just gave up like that.
Burada atıyorlar.
I mean, no offense, Kinger, but I always thought you would be next.
Arkadaşlar bakın bunlar yoktu.
Thank you.
Galiba
Guess it just goes to show you can't rely on Kinger for anything.
Glitch'tir şey Glitch şirketi galiba Türklere şey açmış. Bakın arkadaşlar burada gördüğünüz üzere son pilot bölümünün son sahnesinde
You're lying about any
Made with all the love I'm.
really?
bir şey oluyor, gördüğünüz üzere bekleyin. Arkadaşlar bak işte burada bir de bir şey oluyor aslında, burada ona alıştığını gösteriyor. Yani tam olarak öyle gösteriyor. Bakın gördüğünüz üzere gülümseyiyor. Ama kendisi yapmıyor. İsteyerek yapmıyor. Ya onu kendisi o zorluyor. Yani Caine zorluyor olabilir. Yani böyle.
Abi böyle bir şey. Abi bak bakın burada combo var. Combo. Sonra Türkçe dublajı kaldırmışlar, onu anladık. Yani bakın Türkçe dublaj yazıyor. Bu ne lan?
You, there is no magical exit door.
Yani abi kesin kaldırmışlar.
You're probably just experiencing
Burada amına koyayım diyordu orada. Ama oraya da tabi söylemişler. Ama kaldırmışlar. Yani böyle arkadaşlar. Abi burada video sonlandırıyoruz abi. Bu kadar teoriler. Burada durmuyoruz tabii ki de. Tabii ki de burada hemen durdurup da part bir daha yapmayacağız diye bir şey yok. Hep short videosu çekerim. Futbol videosu çekerim. Editler çekerim normalde ben. Biraz kopyalarım tabii ki. Yani şimdi ben bu pilot bölümü yayınlandıktan sonra birinci bölüm yapılırsa ben bu teori bölümünü de yaparım. Ama bir iki ay sürer bence ya. Şu an üzerine çalışıyorlardır. Yani şimdi abone ve like atmayı unutmayın. Demircan abimize abone like atmayı unutmayın. Filistin hakkına yardım yapmaya çalışın. Yani burada video sonlandırıyorum. Görüşmek üzere.